Hiçbir kulu hakir görme, zan etme. Bil ki nice cevher vardır alemde. Mukayyet ol dile, sakın tan etme. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Her kimdir ki nefse uyar tan eyler. Bilmez yıkar dü cihanın kan eyler. Kendisini hak indinde hun eyler. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Garipse de gördüğüne hor bakma. Kibirlenip akabinde ter dökme. Ahlaklı ol, toplumuna şer ekme. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Mevla diyen zelil olmaz, şah olur. Dağlar bile ona dümdüz rah olur. Kulluğuyla hazinesi cah olur. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Sığın hakka an özünden Mevlam de. Pervanece yan gözünden Mevlam de. Söz anzer bal ban yüzünden Mevlam de. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Dil kaygandır, pusulasız, yönsüzdür. Kul hakkını gözetmezse densizdir. Ozan ilom hak bilmeyen dinsizdir. Söz kırk boğum, iyi düşün, sağlam de. Ozan İlhami Erdoğan yirmi beş on bir iki bin sekiz yılında yazmış bu şiiri. Allah razı olsun. Yüreği her daim var olsun. İnsan doyamıyor okumaya. Bir şiir daha okuyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kıblesize yol, yola giren mefkuresiz ussuz başlar. Kıble bilmez istikrarsız dostu ile kıble taşlar. Bağlamada tele giren ne vurursan onu öter. Sözü haktan almayanlar elden ele, ele satar.
Hele otur, yaz vesaire koy desinler. Bu da şair. Konu ne ki boş ver takma, el ne derse desin ona dair. Orada iki ekür çıkar, kallavi'de yorum çıkar. Ağa keyfe gelir şöyle, başı arştan üste çıkar. Yani bol yorum alır diyor sallarda. Bol gaz verir şişirirler, tedbirini şaşırırlar. Tamam oldum moduyla iğne dürtüp düşürürler. Kukumavca düşün gayrı, kılavuz kör, kime hayrı? Ozan İlham ne hikmettir, beş milyar insan ayrı ayrı. İlhami kardeşimiz bunu da iki bin sekiz yılında yazmış. Allah razı olsun ondan. Sen yaz Ozan, biz okuruz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar, değerli ülküdaşlarım. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanı Osmaniye Milletvekili yirmi beşinci yirmi altıncı dönem Sayın Ruhi Ersoy Bey'in e, yazmış olduğu, yapmış olduğu güzel bir çalışma. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal hafızası içerisinde kriz çözen hamleleri ve bu yazı dizisinin sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sonunu okuyacağız. Ee, seçilmiş Cumhurbaşkanı ve seçilmiş Başbakan. Geçen e, yazımızda şunu okumuştuk. iki bin yedideki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye'nin ilk tur oylamasını sizinle okumuştuk. Buradan devam edeceğiz. Hatırlama bakımından Milliyetçi Hareket Parti'nin e, kurumsal hafızası içerisinde kriz çözen hamleleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Önümüzdeki okuma, bundan sonraki okuma e, Ziya Gökalp'ten okuyacağız arkadaşlar. Ancak e, biraz erteleyeceğiz galiba. Çünkü Facebook'un ana çalıştığım Facebook sayfam yedi gün ceza yedi. Face'in cezalarından bıktık. Ülkücülere karşı dünyanın, biliyorsunuz Fransa yasakladı. Şu anda Almanya'da yasaklama çabaları içerisinde. Dedik ya, Türk milletinin temsilcileri bizleriz. Elhamdülillah. Bundan da onur duyuyoruz. Tabii ki Türk'ün Türk'ten başka da dostu yok. Onun için ne gam.
Hiç sıkıntı yok. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. iki bin yedide Cumhurbaşkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki seçimlerini hatırlatıyor. Ben kısa bir paragraf olarak okuyacağım. Bir e-muhtıra verilmişti. Oradan başlıyoruz. Sonra devam edeceğiz ve bugün bitireceğiz Allah'ın izniyle. E-muhtıra. Aynı günün akşamı Genelkurmay Başkanı internet sitesinden daha sonra e-muhtıra olarak anılacak bir basın açıklaması konuldu. Açıklamada seçimlerde laikliğin tartışma konusu yapıldığı ve Genelkurmay'ın bu konudaki taraf olduğu söylendi. Anayasa Mahkemesi bir Mayıs'ta verdiği kararla üç yüz altmış yedi iddiasını kabul ederek yapılan birinci oylamayı iptal etti. Bunun üzerine altı Mayıs'ta yapılan iki, iki yoklama da toplantı yeter sayısının üç yüz altmış yediyi bulamayışı yüzünden ikinci Cumhurbaşkanı seçilemedi. yirmi iki Temmuz iki bin yedide erken genel seçim. Ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sistemi tıkayan hamleleri sonucu çözüm millette arandı ve erken seçime gidildi. Seçim sonucu AK Parti yüzde kırk altı nokta elli sekiz ile üç yüz kırk bir milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi nokta seksen sekiz ile yüz on iki milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on dört nokta yirmi yedi ile yetmiş bir milletvekili çıkardı. Güneydoğu oyları ile bağımsız olarak seçime giren D T P ise yirmi vekille meclise girdi. yirmi Ağustos iki bin yedi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan seçimde Abdullah Gül üçüncü tur oylama sonucunda on birinci Cumhurbaşkanı seçildi. Affedersin, Roman rakamları iki yazıyor. Biz on bir, on biri iki olarak okuduk. Kusura bakmayın. Türk siyasetinde sevk idaresi kritik dönemlerden parti bazlı dar hırslar çerçevesinde pek çok siyasi aktör tarafından tıkanmaya çalışılmıştır. Parlamenter sistem içerisinde idare mekanizmaları demokrasi ciddiyetinden uzakta küçük hesaplarla işlevleştirilmeye çalışılmıştır. İşlevsizleştirilmeye çalışılmıştır. Yukarıdaki detaylarda ele aldığımız üç yüz altmış yedi krizi bunun ön, en bariz örneği olarak ele alınmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin millet iradesinin saygı duymayan tavrı ve daha sonraki yıllarda da göreceğimiz pek çok sistem tıkayıcı hamlesi parlamenter sistemin işlevliğini kaybetmesinden yol açan belki de en temel sebeptir.
Seçilmiş Cumhurbaşkanı ve seçilmiş Başbakan. üç yüz altmış yedi krizi olarak Türk siyasi tarihinde yerini alan hadisenin ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi bu yaşanılan kriz neticesinde ise Cumhurbaşkanı'nın halkın seçmesi için Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclisten anayasaya geçirerek hayır halk oylamasına sundu. Parlamenter sistemin açıklarını değerlendirme konusunda gayretli olan Cumhuriyet Halk Partisi halka rağmen tutumunu karşısında, tutumu karşısında Cumhur'un başı olan Cumhurbaşkanlığı, Cumhur'un kendisi seçsin teklifi yirmi bir Ekim iki bin yedide halka gitti. Referandumda halkın yüzde altmış sekiz noktasında evet dedi. Bu gelişmeler halk iradesine zıtlaşmanın neticesinde ise Cumhurbaşkanlığı halk seçmelidir önerisi çok yüksek bir oranda kabul edilmiştir. O dönemin dinamiklerinden daha yakından baktığımız zaman Türk siyasetinde bir ilk olarak seçilmiş Cumhurbaşkanı, seçilmiş Başbakan bulunmaktaydı. Bu durumun çok ciddi bir yetki karmaşası demek olduğunu iyi bilen Milliyetçi Hareket Partisi önerisi ise mevcut sistemin devam etmesi ve yetki görev karmaşası, sistem sorunu yaşamaması yönündeydi. Ne var ki Cumhuriyet Halk Partisi millet iradesine karşı sorumsuz tutumu neticesinde karşımıza böyle bir tablo çıkmıştır. Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi tartışması oylamasının ardından daha farklı bir boyuta evrilerek mevcut Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün görev süresi üzerinde yoğunlaştı. Gül gitsin mi yoksa kalsın mı tartışmaları sistemi zorlayan bir diğer parametre olmuştur. Bu tartışma uzun bir süre devam etmiş. Nihayetinde Sayın Cumhur Recep Tayyip Erdoğan halk tarafından Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Bu eşinin ardından, bu seçimin ardından süreç halk tarafından seçilmiş Cumhurbaşkanı yetkilerini tam kapasiteyle kullanacağını deklare etmesi ve başta Bakanlar Kurulu'na başkanlık etme olmak üzere pek çok örnekle şekillenmiştir. Türk siyasetinde bu yeni dinamik ise Cumhurbaşkanı ile Başbakanlığı senkronize eden bir yapı olarak ortaya çıkmıştır.
Seçilmiş Cumhurbaşkanı, seçilmiş Başbakan aynı parlamenter sistem içerisinde mutlaka çalışacak bir pozisyona gelmesi kaçınılmazdır. Nitekim ilk krizde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu arasında yaşanmıştır. Ahmet Davutoğlu aynı siyasi iklimin ve partiden olmalarına rağmen Sayın Cumhurbaşkanı ile yetki karmaşası yaşandığını öne sürerek kendi alanı içerisinde bulunması gerektiğini iddia ettiği konulara yürütme ve hükümet etme tavrını ayrıştıran hamlelerde bulunmuştur. Biliyorsunuz Ahmet Davutoğlu o zaman Cumhurbaşkanlığına kendi yetki alanı içerisine gir, benim işlerime karışma, ben falan filan gibisinden ağır laflar etmişti. Tam bu sırada Türkiye'de iki bin on altı seçimlerine gitti ve parlamenter demokrasi kendi içerisinde bir sınav verdi. Seçim sonucunda herhangi bir siyasi partinin tek başına hükümet olamayacağı anlaşılınca koalisyon tartışmaları patlak verdi. Burada çok önemli bir kamuoyu da değinmekte yarar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin M H P'ye başkanlık teklifi tabiri caizse H D P destekli bir ahlaksız teklif olarak tarihe silinmez bir not olarak düşülmektedir. üç yüz altmış yedi krizinde halk iradesine rağmen başlayan bu karşı tutum iki bin on beş seçimleri sonrası terör uzantıları sabit ve millet nezdinde aklanmayan bir oluşumla işbirliğini kendisine mübah gören bir Cumhuriyet Halk Partisi ortaya çıkartmıştır. İşte bu noktada Türkiye'yi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine doğru götüren ciddi bir sürecin başlangıcıdır. Meclisten tek bir partinin hükümet edemeyecek şekilde çıkmaması, H D P'nin terörle arasına mesafe koymaması, iktidar varyasyonlarında bulunmasa da dahi güçlü bir muhalefet konumuna erişebiliyor oluşumu, toplumsal uzlaşı ve millet iradesi karşısında büyüyen bir tehlikeye işaret etmekteydi.
Böylelikle bizim hükümeti meclis dışında çıkaran iradesi, idaresini en az yüzde altmış bir ile geniş mutabakata yayacak milli bir hükümet sistemine ihtiyacımız doğdu. Türkiye bu noktada hem başbakanın değişti hem de AK Parti'nin tekrar hükümet ettiği bir sürece girse de her zaman Binali Yıldırım gibi seçilmiş Cumhurbaşkanı ile uyumlu çalışacak bir meclis içerisinde bu kadar güçlü kalacak bir partiyi bulması zordur. Bu yüzden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi arayışları bu noktadan sonra geri dönülmez bir biçimde artmıştır. on beş Temmuz ve sonrası. Süreç devletin yönetimi açısından kalıcı bir formülün bulunma ihtiyacını doğurmuşken öte yandan FETÖ ile mücadelenin kararlı bir şekilde başlaması bir diğer olaylar silsilesini başlatmış, yargı ve bürokraside ciddi mücadelelerin verildiği döneme ordu içerisindeki FETÖ mensubu askeri bürokrasinin temizlenme çalışmaları başlatılmışken Türkiye iki bin on altı yaş kararlılığı öncesinde bu teröristlerin hain bir darbeye kalkışmasıyla karşılaştı. Bu işgal girişimi devlet ve millet iradesiyle def edildikten sonra daha önce bahsedilen Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlıkta oluşan ikili yapı ile hukuki zeminde çok ciddi tartışmalar olduğu olağanüstü bir durum ortaya çıktı. Olağanüstü hal şartları ve kanun hükmünde kararnamelerle idare edilen devlet sistemi bu süreci ciddi boyutlarda sancılara, sancılarla atlattı. Türkiye olağanüstü hali yedinci defa güncellemek zorunda kaldı. Peki buna neden ihtiyaç duyuldu? Risk ve dar-, darbe kalkışmasına teşebbüs eden unsurların tamamen ortadan kalkmaması yüzünden ihtiyaç duyuldu. İş böyleyken hem içteki hem de dıştaki terör örgütlerine karşı olağanüstü hal yetkilerinin olağan bir şekilde kullanarak gücü merkezde toplayan ve bunu demokratik ilkeler çerçevesinde yerine getirebilecek yeni bir sisteme ekmek gibi, su gibi ihtiyacımız doğdu. İki başlığı ve iki yürütmeyi, iki başlılığı ve iki yürütme ortadan kaldırarak devletin idaresini güçlü bir şekilde tesis etme ihtiyacımız var. Bu bağlamda hükümeti meclis iradesinin meclis içerisinden çıkaran ve koalisyonları sürekli güncellemeye mahkum bırakan bir yapıya gitmemiz bu sürece gelmemizdeki nedenleri tekrar ettireceği gibi aynı zamanda terör ile mücadele edilmesi gereken dönemde koalisyonları karşımıza çıkaracağı için hem milleti hem de devleti büyük açmazlara sürükleyecektir. Bütün bunları bir bütün halinde görmek, süreci siyasal tecrübe ile okumak ve risk analizi yapmak çok önemlidir. Bu noktada Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin on bir Ekim iki bin on altı tarihinde iki başlığı ve sembolik noktada kalan Başbakanlığı hukuki durumda uydurulması için yapmış olduğu anayasa değişikliği teklifi bu açmazı çözmek için atılmış en önemli adımdır. Pekala, Türkiye başkanlık sistemi tartışmalarının daha önce yaşadı mı diye soracak olursak cevabımız da evet olacaktır. Lakin başkanlık sistemi bu şekliyle bu şartlar altında tartışılmış, tartışılmamıştı. bir Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda iki bin on dokuzda Avan, Avana platformu üzerinden sözde Kürt açılımı konusu dillendirildiği zaman Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir gaflet politikasının olmayacağını ve her koşul ve şartta buna karşı durulacağını beyan etmişti. Çünkü onlar ademi merkeziyetçi ve yerel yönetimlerin özelliğini referans alan federatif bir başkanlık sistemine yönelik bir çalışma içerisindeydiler. Bu dönem Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül ile FETÖ yapısı federatif sistemin tartışılması konusunda hararetli bir çalışma içerisindeydiler. Bugün geldiğimiz noktada böyle bir şeyin kıyısından, köşesinden dahi geçmiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi bu süreç sonucunda önermiş olduğu sistem anayasanın dört maddesini muhafaza eden kudretli bir başkanlık sistemidir. Bölgede yapılan dış operasyonlara karşı direnen hem de dış dinamikler çerçevesinde ile mücadele kararlılığını bozmayan hem de devlet başkanlığının sözünün eyleme dönüştürme potansiyeli olan sisteme ihtiyacımız vardı. Bunu yaparken de hukuk temelinde kopmamamız gerekiyordu. Bu kapsamda anayasa güvencesiyle yasama, yürütme ve yargının birbiriyle kenetlenebilir olması lazımdır. Sistem sorunu tartışmalarının tutarsızlığı. Sistemin gerekliliği konu hususunda bir süreçten bahsettik. Sistemin dayatması gereken temeller işlevsizliği konusunda olmazsa olmazları ortaya koyduktan sonra sistemin mükemmelleştirilmesi için yapılacak revizyona ihtiyaç vardır. Sistem tartışmaları içerisinde siyasi partiler üzerinde çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Sistem her ne kadar partili Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında şekillenmesine ve meclise giren partilerin genel başkanlarının hükümet edebileceği yahut başbakan ol- olacağı bir yapıda değildir. Partiler meşru anayasal düzen içerisinde devletin milletle oluşturan Cumhurbaşkanı altında değişik kademelerle yöneticiler çıkartacak bir ekolde dönüştürülmelidir. Sistem içerisinde seçilecek olan Cumhurbaşkanı'nın ise yine bir siyasi kaynaktan besleniyor olduğunu da unutmamak gerekir. Zira hem kendi partisinde hem de seçmenine hem de kendi davasına karşı sorumlu olacak bir Cumhurbaşkanı'nın hesap verebileceği yüksek derecede olacaktır. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde siyasi kökeni belli olmayan, her an dış çevrelerce parlatabilecek meclis ile intisabı sorumlu olası Cumhurbaşkanlarının önünde bir sayede geçirmiş olacaktır. Bu sayede geçirmiş olacak. Mevcut durum genel itibariyle on beş Temmuz sürecinden sonra hızlı bir şekilde son halini aldığı için genelde on beş Temmuz'daki durum ile ilişkilendiriliyor. Şunu kabul etmek gerekir ki Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı çatısı altında on beş Temmuz'daki hain darbe girişimi son nokta olduğu için girmiş ve taşın altına gövdesini koymuştur. Lakin bu süre sürece gelme ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi uyarıları iki bin yediden itibaren başlamıştır. iki bin yediden iki bin on dokuza kadar geçen süreci bir bütün olarak ele alırsak Cumhurbaşkanlığı hükümet, hükümet sistemi bu bütünlük içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Bu noktadan sonra sistem tartışmaları ile parlamenter sistem üzerinde süreci geri saymaya teşebbüs ederek durumumuz analog kasetlerdeki bandı elle geriye sardığımızda oluşan bulanıklığı geri dönecektir. Uluslararası iç siyasetin dinamik olduğu bir süreçte yürütmenin teklemesi bizi geriye doğru götürecektir diyoruz ve okumalarımızı burada bitiriyoruz. Sayın Ruhi Ersoy hocamızdan Allah razı olsun.
Bizleri ve Türk kamuoyunu bu şekilde aydınlatmış oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin neden gerekli olduğunu bunları okuyarak ve dinleyerek daha iyi anlamış olduk. Allah'a emanet olunuz. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.